Eğer kardeşliğin bedelini ödetmiyorsa bize imanımız, o iman iman değil. Aman ittifakımız bozulmasın diye düşünenler, onlar güçlüdür, onlarla birlikte olmalıyız diyenler, Allah Azze ve Celle ile ittifakı bozmayı nasıl göze alabiliyorlar? Allah'la savaşanlar bile yeniden bu milletin eğer parça parça olmasını istemiyorlarsa, hakikaten kardeş olarak kalmalarını istiyorlarsa, yeniden İslam'a sarılmak zorundadırlar. Vallahi başka bir çimento bulunamadı, bulunamayacaktır. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah Azze ve Celle Allah'ın ipine sımsıkı sarılın buyuruyor. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve ayrılmayın. Toptan sarılacaksınız Allah'ın ipine. Hep beraber sarılacaksınız. Allah Azze ve Celle daima Müslümanların birlik beraberlik içerisinde cemaat halinde olmalarını emreder. Ümmet düğümünü bir defa çözdüler. Ondan sonra ırkçı, ırkçılıktan sonra aşiretçi, aşiretçilikten sonra aileci, aileci olduktan sonra da ferdiyetçi hale getirdiler.